Küçüktüm, büyüdüm, neşeyle yürüdüm. Merak edip öğrendim, öğrenmeyi çok sevdim. Buluşup okulda oynarız doya doya. Ayşe, Kerem ve Selim hep beraber öğrenelim. Arkadaşlık ve dostluk, birazcık da macera. Sen de gel aramıza, gülelim eğlenelim. Arkadaşlık ve dostluk, birazcık da macera. Sen de gel aramıza, hep beraber öğrenelim. Hep beraber öğrenip birlikte eğlenelim.
Elektrik.
He? <laughs>
Koş Elif. Koş Selim. <laughs> Kaptım.
Aa, Elif kaptı. Aa, Elif çok hızlı koşuyorsun.
Tebrikler Elif. Teşekkür ederim Selim.
Minik tırtıllarım, bahçe zamanı geldi. Hadi bakalım.
Bahçeye. Ay! Ne oldu Elif? Durun arkadaşlar. Kimse kapıya yaklaşmasın.
Hı?
Kapıda bir şey mi var Elif? Evet, kapıda elektrik var. Bana çarptı. Öyle mi?
Ha? Aa, peki ne yapacağız şimdi? Dışarı çıkamayacak mıyız?
Kapıya dokunamayız.
Ne oldu Elifciğim? Bana da anlatır mısın?
Öğretmenim, tam elimi kapının koluna koydum, elektrik çarptı.
Bu kapıda elektrik var öğretmenim.
Bu çok tehlikeli.
Telaş edilecek bir durum yok minik tırtıllarım. Kapıda elektrik yok. Elektrik Elif'te.
Elif de mi? Çok ilginç.
Hii, kaçın! Elif'ten kaçın! Elif'te elektrik var.
Ben priz değilim ki öğretmenim. Nasıl elektrik olsun bende?
Ha? <laughs> Elif'e dokununca elektrik çarpıyor.
Hayır, bende elektrik yok.
Sende de var, bende de var. Aslında tüm maddelerde ve herkeste hareket etmeyen sabit bir elektrik vardır.
Ha, bizde de mi var?
Bende de mi var yani? Yani hepimizde elektrik mi var?
Evet, hepimizde var minik tırtıllarım.
Ama sadece ben cız ettim öğretmenim. Neden başka kimse cız etmedi?
Az önce oyun oynadın, sınıfta koştun, vücudunda fazladan elektrik yüklenmesi oldu. Kapıya dokunduğunda bu fazla elektrik de bir anda ortaya çıktı.
Aa.
Sen de bunu elektrik çarpması gibi hissettin.
Öğretmenim, bir keresinde bizim sokaktaki limonu sevmek istemiştim. Tam elimi uzattım, elektrik çarptı.
Limondan mı çarptı?
Evet, limona dokununca çarptı.
Demek ki limona dokunmadan önce sende de aynı Elif'te olduğu gibi fazladan bir elektrik yüklenmesi vardı.
Evet.
Aynısı bazen bana da oluyor.
Yani bu herkese mi oluyor?
Evet, herkese olabilir.
Şimdi bende fazla elektrik mi var öğretmenim?
Evet Elif'ciğim.
Peki ne yapacağız öğretmenim?
Hemen bahçeye gidip kumla ve toprakla oynayacağız. Böylece üzerimizdeki fazla elektrik toprağa akıp gidecek.
Peki ya evimizde kum ya da toprak yoksa?
Duş alabilirsiniz. O zaman da üstünüzdeki fazla elektrik gitmiş olur. Hadi şimdi bahçeye. Orada elektrikle ilgili konuşmaya devam ederiz.
Ben bolca kuma dokunayım. Hı, işte böyle.
Ellerimizi kuma sürelim. Hmm, toprağa da sürelim. Heh.
<laughs> Evet, bolca sürelim.
Böylece üzerimizdeki fazla elektrik gidiyor değil mi öğretmenim?
Evet Ayşe'cim.
Hor hor, seni uyarıyorum. Bize yaklaşma. Bizde elektrik var.
Onda da elektrik var Kerem, unutma.
Ay, ha. Aman, yine başladık.
<laughs>
Ha? <laughs> Sonunda pes etti. E tabi elektriğim var diye çekindi.
Öğretmenim, eğer hepimizde elektrik varsa neden oyuncak arabamın pilini dokunarak şarj edemiyorum?
Hmm. Evet, Elif haklı. Arabamı böyle şarj edebilmem lazım. Vuu.
Bizlerdeki elektrik çok küçük bir elektrik. Bu küçük elektrik de aynı kapıya dokunduğumuz andaki gibi tek seferde kaybolur. Puf diye gider. Bu sebeple ondan faydalanamayız.
Puf diye değil öğretmenim, cız diye, cız.
Ha? <laughs> Evet Elif'cim, cız diye.
Ben hiç böyle bir şey yaşamadım. Yani hiç cız etmedin mi? Hayır, etmedim. Hı? Ben kaydıraktan kaydığımda bazen cızır diyorum. Bakın. Hop. Aa, ama şimdi olmadı.
Ben de deneyeceğim. Ben de.
Ben de.
Ben bir şey hissetmedim. Ben de.
Aa, cızırdadım. <laughs> Bana oldu. Aa, oh, ben de cızırdadım. <laughs>
<laughs> Kaydırağa toprak atalım da elektriği gitsin. <laughs> Peki normalde kullandığımız elektrik nereden geliyor öğretmenim?
Elektrik santrallerinden.
Ben geçen sene tatile giderken rüzgar santrali görmüştüm öğretmenim.
Ha? Rüzgar santrali mi?
Evet. Böyle kocaman kocaman dönen kolları vardı. Aynı rüzgar gülü gibi. Ben de küçük bir evin tepesinde güneş paneli görmüştüm. O panelden elektrik üretiliyordu.
Minik tırtıllarım, hadi gördüğümüz, duyduğumuz elektrik santrallerini araştırıp resimlerini çizelim. Karanlığı seninle aydınlattık, evimizi seninle temizledik, oyunları seninle oynadık, makineler seninle çalıştı. Elektrik, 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 çok faydalı bir enerjisin. Rüzgardan, sudan, güneşten, dalgadan bile üretilirsin sen. Her yerde varsın, bazen öylece durursun. Bazen de kullanılır enerji olursun. Elektrik, elektrik, elektrik. Evet, elektrikle ilgili neler bulduk bakalım? Nasıl elde edebiliriz elektriği? Hadi anlatın.
Bu bir rüzgar santrali öğretmenim. Pervanesini çevirince elektrik üretiyor.
Bu da bir baraj. Barajdan akan suyun enerjisiyle elektrik üretiliyor.
Bu da bir güneş paneli. Güneşin enerjisini elektriğe çeviriyor.
Bu da bir jeotermal enerji. Yerin derinliklerindeki sıcak sudan, buharlardan elektrik üretiliyor.
Aferin size çocuklar. Peki bu elektrik kaynaklarını nerelerde kullanırız?
Bu elektrik evlerimize kadar gelir.
Hmm, bilgisayar, telefon, makineler onunla çalışır.
Lambalar da elektrikle çalışır.
<laughs> Aferin size çocuklar. Çok iyi bir çalışma yapmışsınız.
Eskiden elektrik olmadan önce insanlar ne yapıyormuş acaba? Geceleri karanlıkta mı oturuyorlarmış? Hayır Ayşe, mum kullanıyorlarmış.
Hmm. Peki çamaşırlarını nasıl yıkıyorlarmış?
Kendileri yıkıyorlardır herhalde. İyi ki elektriği bulmuşuz. Elektrik olmasaydı nasıl yaşardık? Evet, bugün elektriği daha yakından tanıdığım için mutlu oldum.
Elektrik faydalıdır ama dikkatli olmazsak tehlikeli olabilir.
Evet öğretmenim, annem de hep söylüyor. Prizlerle oynamamı kesinlikle istemiyor.
Evet, benim annem de.
Ben de hiç yaklaşmam prizlere.
Aferin size benim akıllı miniklerim. <laughs>
<laughs>